yirmi dört Ekim Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Bol bol iletişimsel ve konuşmalı bir gün teması içerisinde olacak olduğumuz gibi tabii ki gene duygusallık ve romantizm e, beklentisi içerisinde de olmamamız gerektiğini vurgusunu yapıyor aslında günün genel enerjisi. Şimdi bugün e, ay aslında rahat, yani çok rahat ilerleme içerisinde olacak olduğumuz bir gün teması. Akşam saatine kadar yapmak istediğiniz her türlü girişimi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir arada olmak, onlarla keyif vakit, vakit geçirmek, iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren konularda görüşmeler yapmak adına akşam saatine kadarki olan saati çok rahat değerlendirebilirsiniz. Ayın Merkür'le ve Satürn'le yapacak olduğu olumlu görünümler bir kere duygularımız ve düşüncelerimiz arasında dengede olabilecek olduğumuzu, keskin zekamızla son derece dikkatli ve sağduyulu davranabileceğimizi anlatıyor. Hafızamızın çok güçlü olduğuna işaret ederken mesela bir şey ezberlemek istiyorsunuz. Ee, ve bunu da aklınızda tutmanız gerekiyor. Unutmamanız gereken bir konu. Ee, bunu ezberlemek için bugünün enerjisini çok rahat kullanabilirsiniz. İnsanlarla ilişki kurmakta bugün zorlanmıyor olacağız ve hatta insanlarla kurmuş olduğumuz ilişkide denge, uyum söz konusu olacak olduğu için kendimizi de doğrudan net ve anlaşılır bir şekilde ifade edebilecek olduğumuz için e, anlayışla giden ve dengede giden ilişki temalarına işaret ediyor günün e, göstergeleri. Duygusal zayıflıklarımız olabilir ama bunun bilincinde olarak, bunun farkında olarak ve bunlarla nasıl baş edebilecek olduğumuz bir tema ve enerjide çalışıyor olacak günün genelinde. E, doğruluk için çalışan, özellikle iş hayatımızda başarılı süreçlere imza atmak için değerlendirecek olduğumuz gelişmeler, yeni durumlar, görüşmeler, yeni projelerin de gündemimize gelmesiyle beraber bunlarla ilgili e, net adımlar atmak, kalıcı e, durumlar içerisinde olmak da e, bugün olma temaları da bir gene bugün bizi destekleyen temalar arasında yer alıyor. E, dürüstlüğün ön plana çıkacak olduğunu söyleyebilirim. Sabır ve dayanıklılığımızla ölçüleceğiz ama merak etmeyin, bu sınavlardan da rahatlıkla geçecek olduğumuzu işaret ediyor. Duygularımızı çok kolay kontrol altında tutabilecek olduğumuz için bizi sinirlendirecek, öfkelendirecek bir durum söz konusu olsa bile burada çok ani fevri davranmadan e, mantıklı, ayaklarımızın sağlam yere bastığı ve otokontrollü bir şekilde ilerleme içerisinde olmanın da kazanımlarını elde edecek olduğumuzu söyleyebilirim açıkçası. E, etrafımızdaki insanlarla bir arada olmak ve onlarla kalıcı e, ilişkiler yürütmek istiyorsak, özellikle iş hayatımızda uzun ömürlü kalıcı bir şeylere başlamak istiyorsak bugün günün e, genelindeki enerjiyi akşam saatlerine kadar çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Dikkatli, düzenli, biraz muhafazakar ama Doğru, net ve sağduyulu yanımızın çalışacak olmasıyla beraber de bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu gösteriyor. Akşam saatlerinde ise enerji zorlanacak. Ay Venüs arasındaki karşıt açı dediğimiz olumsuz görünüm ister istemez duygularımızda dengesiz bir ruh hali içerisinde olmayı, doyumsuzluğu, aşırı alıngan, kıskanç, sinirlilik, sağı solu belli olmayan davranışlar sergileyebilecek olduğumuza işaret ediyor. Hayal kırıklığına uğrama ya da uğratma potansiyelimiz artacak olduğu için akşam saatlerinden itibaren ikili ilişkilerde yaşanabilecek krizlere ve bu krizlerin doğuracak olduğu olumsuzluklar, ayrılıklar, kopuşlar, yanlış anlaşılmalardan doğabilecek, ilişkiyi zedeleyecek tarzdaki durumlardan uzak durmamız gerektiğine dair de bize dikkat diyen bir gösterge. Bu gösterge aşk ve romantizmde hayal kırıklığını anlatır zaten. O yüzden e, akşam saatlerinden itibaren e, ilişkilerde gerginlik yaratmamaya, kavga patırtı kütürtü çıkarmamaya, karşı taraf çıkaracak olsa bile bizim sakinliğimizi koruyarak peki tamam olur deyip biraz daha alttan alan, biraz daha empatiyle yaklaşabilen bir enerjide olmamız gerektiğini işaret ediyor. Ve tabii ki parasal kaynaklarımızla ilgili alışverişe dikkat. Özellikle internet üzerinden yapılabilecek alışverişlerde para kayıpları, yanlış yere e, para aktarımları, bir kere ödemek yerine iki kere ödeme gibi durumlar söz konusu olacak e, ol, olabilecek olduğu gibi yemeye, içmeye e, karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. E, yeme içme düşkünlüğünden kaynaklanabilecek sağlık sorunlarının olacağını anlatıyor ki e, burada zengin kaloriye sahip yiyeceklerle e, olabilecek durumlar söz konusu e, olabilir. Tembellik görülebilir. Hiçbir şey yapmak istememek, hayattan keyif almadığımız, kendimizi de e, anlamsız yere sorguladığımız ve bu sorgulamayı yaparken de belki de kendimize en büyük haksızlığı yapacak olduğumuz bir enerjinin de çalışabilecek olduğu bir e, sürece işaret ediyor. E, o yüzden e, günün genelinde görüşmelerinizle ilgili konuşmalarınız, yazışmalarınız, sözleşmeler, toplantılar, adım atmak istediğiniz yeni durumlar için e, akşama kadar olan saati çok rahat değerlendirebilirsiniz. Mesela Merkür Retrosu döneminde bir şeyleri ya- yapmadık ya, işte o ertelenen durumlar neyse onları şimdi gündeme getirmek, onları bir daha derlemek, toplamak ve görünür hale getirmek, bunlarla ilgili aksiyon alabilecek olduğumuz enerjiyi aktif etmek adına da kullanabiliriz. Ama akşam saatlerinde ise E, duruyoruz. E, çünkü ilişkiler adına gergin bir enerji çalışacak olduğu için her türlü ikili ilişkimizde yaşanabilecek olumsuzluklara açık olacak olduğumuzu ve bu olumsuzluklardan yana da e, biraz e, agresyonun söz konusu olmasından dolayı zorluklar yaşayabilecek olduğumuz bir temayı gösteriyor. İlişkinizde gereksiz yere yaşanabilecek soğukluk, agresyon, tartışma, çatışma, ayrılık istemiyorsanız bugün hı, fermuarımızı çekiyoruz. Öyle diyor gökyüzü. Evet, dikkatli olmaya, farkındalığımızı yüksek tutarak hareket etmeye özen gösterelim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.